Hemşire Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video konum kızlarımın iki yaş büyüme ve gelişimleri. Videoma başlamadan önce kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. Ben Fatma, hemşireyim ama emekli olacağım. İleri yaş anneyim. Ceren ve Deren adında ikiz kızlarım var. Öncelikle ikizlerimin boy ve kilolarından bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, ikizlerim şu an iki yaşında ve e, yarın itibariyle e, ikizlerimin iki yaş aşısı da yapılacak. E, ikizler biliyorsunuz bir tanesi zayıfsa bir tanesi kilolu olabiliyor. Bizim ikizlerimiz de öyle. Birisi yemek yemeyi çok seviyor, diğeri yemek yemeyi hiç sevmiyor. O yüzden kendi aralarında boy ve kilolarda fark var. Ceren biraz daha toplu, Deren biraz daha minyon. Ceren on üç kilo seksen sekiz santim, Deren ise on bir kilo seksen üç santim. iki yaşında çocuklar bebeklikten çıkıp çocukluk e, çağına geçiyorlar. Çocukluk çağına geçildiğinde de artık iki yaş sendromunda yaşamaya başlıyoruz. iki yaş sendromunda neler yaşıyoruz? Kaprisler, ağlamalar, kıskançlıklar hepsi bir arada yaşıyoruz. İşte bu süreçte de anne ve babanın görevi de bu iki yaş sendromu sürecini hasarsız ve sıkıntısız atlatabilme becerisine sahip olması gerekiyor. Çocuklar iki yaşında her söyleneni anlıyor. Konuşmaya başlıyorlar ve kendilerini ifade ediyorlar. Anne, baba, kardeş ve onlara öğretilen her kelimeyi söyleyebiliyorlar. Yani iki yaşında çocuklar kelimeleri çok rahatlıkla söyleyebiliyorlar ama cümle kuramıyorlar daha. Eğer almak istedikleri bir şey varsa bir şekilde kendi cümleleriyle cümle kurup o istedikleri hedefe ulaşıyorlar. Aracı olarak da anne babayı kullanıyorlar. iki yaşında çocuklar kıyafetlerini giyip ve çıkarma girişiminde bulunuyorlar. İşte giymeye çalışıyorlar veya pijamalarını çıkarıyorlar. Özellikle benim kızlarım da böyle çoraplarını çok rahatlıkla çıkarıyorlar. Yeri geliyor pijamalarını çıkarıyorlar. Anne izin vermediği için onu çok cesaret edemiyorlar ama çoraplar kesinlikle ve kesinlikle çıkıyor bizde. Mont giymeye çalışıyorlar veya bir tişört buluyorlar, kafalarına geçiriyorlar, onu giymeye çalışıyorlar.
Anne ve babayı taklit ediyor çocuklar. O yüzden anne ve babanın çocukların önünde yanlış davranış sergilememesi gerekiyor arkadaşlar. iki yaşında çocuklar gördükleri ve algıladıkları her şeyi yapmaya çalışıyorlar ve yapıyorlar. Benim ikizlerim kız. Süslü gezmeyi seviyorlar. Süslü olmayı seviyorlar. Süsü seviyorlar. Biz onlara bilezikler aldık. Onları takmayı seviyorlar. İşte annenin terlikleri, ayakkabıları, onları giymeyi seviyorlar. Daha doğrusu anne babanın kıyafetlerini giymeyi seviyorlar. Özellikle annenin ayakkabılarını giymeyi seviyorlar. Anne parfüm sıkınıyorsa parfüm sıkınmak istiyorlar. Anne makyaj yapıyor, hemen onun makyaj malzemesini kaçırıp yüzlerine sürüyorlar. Şarkı söylemeyi ve dans etmeyi seviyorlar. Ee, benim Ceren'im şarkı ve dans etmeyi çok seviyor. Deren ise eline mikrofon alıp şarkı söylemeyi çok seviyor. Ben de çocukluğumda elime mikrofon alıp şarkı söylemeyi çok severdim. Demek ki tüm çocuklar bu eylemi yapmayı çok seviyor. El ve ayaklarını çarptıklarında ağlıyorlar. E, Deren'de çok ağlama olmuyor bizim ama Ceren genelde elini veya ayağını bir yerlere çarptığında ağlar. Biz onu işte öpelim geçsin olarak e, genelde susturuyoruz. Ee, eğer çok aşırı derecede canı yanarsa öpmeyle geçmiyor tabii ki. Biz de hemen e, evdeki kremlerle e, pansuman yapıyoruz. Hemen bir krem sürdüğümüzde iki dakika içinde bizim vurma çarpmamız iyileşiyor. Siz de öyle bir yöntem geliştirebilirsiniz. Yani çocuğunuz bir yerini vurduğunda ya öperek ya da oraya bir krem sürerekten iyileştirebilirsiniz. İlgi istiyorlar. İlgiyi çok seviyorlar ve birlikte oynamak istiyorlar. Özellikle artık oynayabileceği oyunları biz onlara öğretmeye başladık. Ne yaptık? Ee, saklambaç öğretiyoruz bu ara. Eşim özellikle bu konuda çok ilgili. Onlarla saklambaç oynuyor. Çatal kaşık kullanıyor kızlarım yemek yerken. Çatalı çok güzel kullanıyorlar. Fakat kaşıkta biraz sorunumuz vardı. Şu son dönemlerde ben onların e, kaşık kullanmalarına izin verdim. E, çorbaları özellikle kaşıkla içiyorlar ve kaşık kullanmalarını da çok güzel düzelttiler bu aralar. Kitap okumayı çok seviyorlar. Yazı yazmayı çok seviyorlar. E, K'yı K'yı diyorlar kaleme. Bizden K'yı istiyorlar ve yazı yazıyorlar. Tabii bizden gizlice, biz görmeden duvarları da çiziyorlar arkadaşlar. Yani iki yaşta yazı yazarken çocuklar duvarları da çiziyorlar. O yüzden biz çocuklara tükenmez kalem vermiyoruz. Ellerine kurşun kalem veriyoruz.
Ara ara kıskançlıklarından dolayı kendi aralarında kavga edebiliyorlar. Yani kızlarım birey oluyorlar. E, kaka yaptıklarında mutlaka kakalarını bize söylüyorlar ve kakalarını mutlaka değiştirtiyorlar arkadaşlar. Yani kakalı kakalı dolaşmıyorlar. Kapıları açıp kapatmayı biliyorlar artık. Işıkları da açıp kapatmayı çok seviyorlar. Biz çocuklarımıza paylaşmayı öğrettik. Yani paylaşıyorlar. Ellerine bir şey verdiğimizde, e, örneğin Ceren'in eline bir tane bisküvi verdim. Öbür eline bir bisküvi daha veriyorum. Diyorum ki bunu kardeşine ver diyorum. Ceren onu alıp bir tanesini kardeşine veriyor. Yani bunun ikisini de ben yiyeyim demiyor. Bir diğerini kardeşine veriyor. Yani kızlarımıza bu şekilde paylaşmayı da öğretmiş oluyoruz. Kızlarımıza zararlı yiyecek ve içecek vermemeye çalışıyoruz. Ee, zararlı yiyecek verdiğimiz en zararlı belki çikolatadır. Ama onu da artık vermiyoruz. Nasıl veriyoruz? Ödül olarak veriyoruz. Yani sürekli çikolata vermiyoruz. Eğer o gün çok güzel yemek yedilerse işte haftada bir, iki haftada bir çikolata verebiliyoruz. Ama onun dışında ben zararlı hiçbir şey vermiyorum çocuklarıma. Ee, bazen eline veriyorlar. İşte aman yesin ne kadar güzel gibi e, ellerine veriyorlar. Ben o ürünü alıp çocuğuma açıp yedirmiyorum. Çünkü neden? Ben çocuğuma zararlı hiçbir şey yedirmem. Verildiğinde de kendi ellerimle açıp da onu ben çocuğuma vermem. Zaten benim çocuğum ilerleyen yıllarda büyüdükçe zaten zararlı şeyleri yemeyi öğrenecek. Yemek isteyecek. Ben o öğreninceye kadar kendi elimle çocuklarıma zararlı hiçbir şey vermemeyi düşünüyorum. Artık iki yaşında çocuklar her söyleneni çok iyi anlıyorlar. O yüzden çocuklarıma bir şeyleri öğretirken birilerini kötüleyerek öğretmiyorum. Örneğin benim çocuğum evde gürültü yapıyor. Hmm, gürültü yapma, alt komşu kızar veya hmm, gürültü yapma, yan komşu kızar gibi öğretmiyorum. Yani onun yanlış olduğunu, yapılmaması gerektiği gibi ifadelerle öğretmeye çalışıyorum. Yani birilerini kötüleyerekten bir şeyler öğretmiyorum çocuklarıma. Evet, sizler izletiyor musunuz bilmiyorum ama ben çocuklarıma T V izletiyorum. Ben yirmi ikinci aya kadar çocuklarıma T V izletmedim. Ama yirmi ikinci ay itibariyle artık kızlarıma T V izletiyorum. Sadece benim evde T R T bir açılıyor. Diğer kanallar kesinlikle açılmıyor. Yani diğer çizgi film kanallarını açmıyorum. YouTube'dan da açıp izletmiyorum.
Tabii ki çocuklar sosyal medyayı öğrenecekler. Tabii ki çocuklar elimizden cep telefonu alacaklar. Daha iki yaşında. iki yaşında daha çok küçük olduğu için çocuklarımın eline cep telefonu verip veya tablet verip orada çocuklarımı oyalamıyorum. Sadece oyalama alanı televizyon oluyor. Bir de benim kızlarım ikiz olduğu için zaten arada çizgi film izliyorlar, arada da kendi aralarında oynuyorlar. Belki ikiz olması bir anlamda avantaj. Çok fazla tablete, telefona veya televizyona çok düşkün değiller. İzliyorlar ama aşırı derecede bağımlı değiller. iki yaşında çocuklar öğrenmeye ve eğitilmeye çok açıklar. Elimden geldiğince ikizlerimi eğitmeye ve bir şeyleri öğretmeye çalışıyorum. Ben kızlarımı nasıl yetiştiriyorum? Özgüvenli yetiştirmeye çalışıyorum. Onları ağlatmamaya çalışıyorum. Ağlayarak değil de benimle konuşarak ifade etmeleri için elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çocuklarıma bağırmıyorum. Çünkü bağırıldığı zaman çocuklar korkuyorlar. Ben çocuklara bağırıldığı ve çocukların o korkuyu yaşadıkları zaman özgüvenlerinin kaybolacağını düşünüyorum. Yani çocuklarım özgüvenli yetişsinler istiyorum. Ee, o yüzden eğriyi doğruyu bir şekilde anlatarak, konuşarak öğretmeye çalışıyorum. Ee, zaten çocuklarımın özgüvenli oluşu ortama girdiklerinde belli oluyor. Kendilerini korumaları gerektiğini öğretmeye çalışıyorum. Daha çok fazla dış ortamla karşılaşmadılar. Dış ortamlara girdiğimizde de artık kızlarımı gözlemleyerek neler yapmaları gerektiğini, nasıl davranmaları gerektiğini zaman içinde onlara öğretmeye çalışacağım. Daha doğrusu kızlarımla beraber birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Ben istiyorum ki kızlarım özgüvenli yetişsin. Kendilerine özgüvenleri olsun. Karşısındaki insanlara saygılı olsunlar. Saygıyı, sevgiyi öğretmek istiyorum. İnşallah başarabilirim. Benim çocuklarımın iki yaş gelişimi de bu şekilde arkadaşlar. İnşallah kendimi güzel bir şekilde ifade edebilmişimdir. İnşallah sizlere düzgün anlatabilmişimdir. İnşallah videomuzu buraya kadar izlemişsinizdir. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.